Hipnoz, psikolojiye göre, telkine yatkınlık gösteren bir tür yapay uyku veya uyku-uyanıklık arası haldir. Terimi ilk kullanan, Yunan mitolojisindeki uyku ilahının adından, Hypnos esinlenen İskoç hekim James Braid'dir, 1795-1860. İlk zamanlar sihirbazlık ya da büyücülüğün bir dalı gibi görülen hipnotizma bilim çevrelerince önceleri mesmerist bir uygulama sanılarak aşağılanmışsa da, 19. yüzyılın sonlarında kimi psikoloji çevrelerinin, özellikle Salpetrier ve Nancy ekollerinin reddetmek yerine fenomene bilimsel araştırıcılıkla yaklaşıp, fenomeni bilimsel deneylerle sistemli bir şekilde incelemesi sonucunda, hipnoz bilim alanındaki yerini almıştır. Hipnoz, ruh ve beden ilişkisinin, sonuçta perispiri ve beden ilişkisinin, gevşemesi sonucunda oluşan bir degajman halidir. Hipnoz, zihnin tamamen kendi doğal durumuna geçiş süresidir. Yani zihnin kendi doğal zirvesine ulaşmasıdır. Hipnozdaki amaç zihni çeşitli yollarla devre dışı bırakıp, telkinler yollayarak rahatlama oluşmasını sağlamaktır. Hipnoza giren kişi aslında gerçeklerin tamamen farkında olur ancak tepki verme durumu söz konusu değildir. Bu nedenle hipnozu gerçekleştirecek olan kişinin profesyonel olması, kişinin ruhsal ve fiziksel olarak rahatlamasını sağlayacaktır. Çünkü hipnoz olan kişi bir taraftan gerçekle iç içeyken, bir yandan kendi zihninin hayal dünyasında dolaşıp durur. Geçmiş topluluklardan bu yana kullanılan rahatlama tekniklerinin başında yer alır. Hipnoz tekniği tamamen kişinin kendi iradesine bağlıdır. Kişiyi istemediği sürece hipnoz etmek mümkün değildir. Çünkü burada bir nevi amaç kişinin zihin dünyasına girmektir. Ancak karşı koyma söz konusu olduğunda, zihnin kapılarını aralamak mümkün olmamaktadır. Alzheimer hastalığı olanlar, çocuklar ve yaşlılar, zihinsel engelliler dışında isteyen herkes hipnoz tekniklerine başvurabilir. Fakat en önemli husus kişinin kendi iradesidir. Bu nedenle hipnozda kişi seçimi, tamamen kişinin isteğine bağlı olmalıdır. İnsan kendi doğası ve yetişme tarzı olarak itaat etmeye yatkın bir varlıktır. Bunun ana nedeni insanın topluma bağlı yaşayan bir varlık olmasıdır. Toplum olmadığı zaman insan da olmaz. Toplum dediğimiz olguda, otorite kuralları vardır. Bu otorite kurallarına uyulmadığı zaman insan cezalandırılır. Otoriteye olan bağlılık hipnozun kolaylaşmasını sağlamaktadır. Bu nedenle hipnoz yapacak kişinin karşısındaki kişiye otoritesini hissettirmelidir. Otorite sağlanması için beden diline dikkat edilmeli, ses tonu iyi ayarlanmalı, bakışları doğru kullanılmalıdır. Hipnozu giyecek kişinin giyimi de hipnoz olacak kişiye oranla biraz daha otoriter ve kaliteli olmalıdır. Hipnoz esnasında, hipnozu yapacak olan kişi yerini korumalıdır.
Hipnoterapi istediğiniz davranışlarınızda istediğiniz değişimi oluşturabilir.
Ancak hipnoz yaptırırken alanında uzman ve iyi bir hipnoterapistle çalışmanız gerekir. Hipnoz uygulaması sadece bir pozisyonla sınırlandırılamaz. Yani kişi ayakta, oturarak veya uzatılarak hipnoz edilebilir. Ancak uzatılıp yapılan hipnozun etkisi çok daha güçlü olmaktadır. Çünkü burada trans dediğimiz olay uzandığımızda daha kolay gelişiyor. Nedeni ise uzandığımızda diyafram nefesini çok daha iyi almamızdır. Tüm hipnoz tekniklerinde bu konu belirtilir.
Fakat kişi uzatılmaya müsait olamıyorsa, oturtularak hipnoz teknikleri uygulanabilir. Kişi hangi pozisyonda olursa olsun, ona ilk başta rahatlaması tavsiye edilir. Bacaklar birleşikse açılması istenir. Bu şekilde kişinin rahatlaması sağlanır ve uyumlu olması için bilinçli bir teknik uygulanır. Ses tonu hipnoz nasıl yapılır? Hipnoz yapılacak kişinin gözleri kapalı olduğundan ses tonu bir hayli önem kazanıyor. Yapılan hemen tüm hipnozlarda ilk başta rahatlama telkinleri verilir. Kişinin gevşemesi istenir. Daha sonra ise süreç başlar. Bu süreçte kullanılacak olan ses tonunun tek düze olması yerine, daha dinamik olması gerekiyor. Burada önemli olan, hipnozu uygulayacak olan kişinin ses tonunun düzgün olmasıdır. Çünkü aktarılmak istenen tüm duygular, ses tonuyla işleme konuluyor. Ses tonunun karşıdaki kişiyi rahatsız etmemesine dikkat edilmelidir. Nitekim ikili iletişimde başarılı olmanın esas noktalarından biri ses tonunun iyi ayarlanmasıdır. Hipnozda uygulanan tüm teknikler kişiyi trans seviyesine ulaştırmaktır. Bu nedenle hipnozda kullanılan tüm teknikler trans aracı sayılır. Transı yakalamanın en uygun yoluysa, odak sağlamayı başarmaktır. Örneğin bizler, kitap okuduğumuzda odaklanarak trans haline gireriz. Bu şekilde kitaptaki olayların içerisine gireriz ve hayal dünyamız gelişme gösterir. Hipnozda kullanılan en bilinen durum transı sağlamaktır. Transı sağlayabilmek için kişilerin dış dünyadaki uygun bir nesneye odaklanması sağlanır. Hemen sonrasında dış dünya yavaştan iç dünyaya aktarılır. Gözlerin kapanması istenir. Bu şekilde kişinin kendi iç dünyasına girmesine sağlanır. Daha sonra ise kişiye içine girebileceği bir hayal verir. Hayal devam ederken, asıl hipnoz sebebi burada aktarılır. Hipnoz hali iki yolla sağlanır, manyetizma yoluyla, manyetik uyku ve hipnotizma teknikleriyle, hipnotik uyku. Manyetizma yöntemlerini süjeler üzerinde bilinen anlamda ilk uygulayan ve bu etkiye, hayvansal manyetizma adını veren kişi, canlılar üzerindeki manyetizmanın kaşifi sayılan, Franz Anton Mesmer'dir, 1734-1815. Manyetik hipnoz, hipnotik hipnoza kıyasla hem daha derin ve doğal bir degajman halidir, hem de ruhsal incelemeler için daha yararlı, bol ve verimli olanaklar sunar. Manyetik hipnozda ayrıca hipnotik hipnozda görülen zarar ve tehlike olasılıkları pek bulunmaz. Manyetik hipnoz hali telkinle oluşmaz ve telkinle ortadan kalkmaz. Hipnoz altındaki kişi yalan söyleyemez. Hipnoz altındaki kişiye vicdanına ya da vicdani iradesine uymayan eylemler yaptırılamaz. Metapsişikçiler yeterince bilgi, görgü ve deneyime sahip olunmadan hipnoz deneylerine kalkışılmamasını, aksi takdirde tehlikeli ve zararlı sonuçlarla karşılaşmanın çok muhtemel olduğunu belirtmektedirler.
Belirtmektedirler.
Hipnozun derinlik derecelerine ve özelliklerine göre farklı çeşitleri vardır. Başlıca 3 hipnoz hali vardır. Letarji, şarm, telkin, inangaçlık hali. Neo-spiritüalizm, hipnozun bu aşamasını, kendiliğinden imajinasyon aşaması olarak görür.
Hipnozun bu halinin en belirgin özelliği süjenin telkine şuursuzca yatkınlık özelliğidir. Bu haldeki süjede telkin yoluyla, beş duyuyu ilgilendiren hipnotik halüsinasyonlar oluşturulabilir. Katalepsi, donma hali. Süjenin gözleri açık olmakla birlikte, kasları donma denilen derecede uzun süre sabit kalır. Organlarını bırakıldığı konumda tutar. Çevredeki gürültüleri duymamakla birlikte, müzikten etkilendiği saptanmıştır. Telkin alma yeteneği azaldığından, emirler sonuçsuz kalır. Hipnozda tehlikeli bir safhadır. Hastanın uyandırılamaması söz konusudur. Hipnozitör, hipnozun bu safhaya geçmesine müsaade etmez. Somnambülizm, uyurgezerlik hali. Süje kendisi üzerindeki kontrol yeteneklerini biraz daha bilinçli ve kapsamlı olarak tekrar kullanmaya başlar. Telkin doğrudan doğruya olanaklı değildir, ancak ikna yoluyla olanaklıdır. Süjede olağan halde görülmeyen bir zeka ve muhakeme yeteneği belirir.
Bu şuur hali, superconscience olarak adlandırılmıştır.
Somnambülizm hali de belirtilerine ve derinlik derecelerine göre kendi içinde sınıflara ayrılır. Hipnozdaki bu yapay somnambülizm, somnambulisme provoque hali, doğal uyurgezer denilen insanlarda kendiliğinden oluşmaktadır ki, doğal uyurgezerler bu haldeyken, zeka gerektiren karmaşık faaliyetlerde bulunabilirler, fakat uyandıktan sonra, yapmış oldukları bu faaliyetlerin hiçbirini hatırlamazlar.
Hipnozun kullanım alanları.
Günümüzde spiritüalizmde ve parapsikolojide kullanılmasının yanı sıra, psikoterapide, kriminolojide ve sancısız doğum, sancısız diş çekme, ABD'deki dişçilerin yaklaşık 1/4'ünün uyguladığı belirlenmiştir, yabancı dili çabuk öğrenme gibi çeşitli amaçlarla birçok alanda kullanılan bir yöntemdir. Ayrıca uluslararası istihbaratta da kullanıldığı ileri sürülmektedir. Manyetik hipnozla yapılan tedavi sistemine ve uzmanlık alanına kimi ülkelerde biyoterapi adı verilmektedir. Bir başka uyku türüne ilaçla, enjeksiyonla uyku denilmektedir, fakat bu uyku yöntemi metapsişikçilerce, bilinen hipnoz yöntemleri kapsamında ele alınmadığı gibi, bu uyku hali de hipnoz olarak ele alınmaz. Pierre Janet, 1859-1947, deneyleri sonucunda, süjenin hipnotize edilmesini kolaylaştırıcı etkenlerden bazılarını şöyle sıralamıştır. Geçmişte ruhsal bir çöküntü, kriz geçirmiş olma. Doğal uyurgezer olma. Zihinsel yorgunluk, yani devamlı dikkatten doğan yorgunluk. Aşırı heyecan hallerinde kendini kolayca kaybediyor olma. Hipnoz yapan kişiye bağlılık duyma. Yönlendirilmeye ve yönetilmeye eğilimli olma. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.